Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz Tekno Hayat'ın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Tatiller bitti, okula dönüş başladı, ders çalışma zamanı geldi. Peki teknoloji bu süreci nasıl kolaylaştırıyor? İlk olarak online İngilizce kurslarının sunduğu deneyimi birlikte inceleyeceğiz. Ardından okul aynı zamanda ödev ve projeler demek. Yani yazıcılar görev başına. Yeni yazıcı teknolojilerinin bize neler sunduğunu yakından hep birlikte inceleyeceğiz. Ve tabii ki boş vakitler, oyun dünyasındaki yeni trendleri yine sizlerle birlikte mercek altına alacağız. Her zamanki gibi çok daha fazlası bu bölümde sizleri bekliyor. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tekno Hayat'ın tüm bölümlerini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekno Hayat önce geçen haftanın teknoloji dünyasında öne çıkan gelişmeleriyle başlıyor. Gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Apple'ın yeni iPhone modellerini tanıtacağı etkinliğin tarihi resmen duyuruldu. Geçen hafta yapılan açıklamaya göre bu etkinlik dokuz Eylül'de Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Apple'ın A B D Kaliforniya'daki merkezinde gerçekleştirecek etkinliğinde Tekno Hayat ekibi olarak biz de yerimizi alacağız. Peki bu etkinlikte bizi neler mi bekliyor? Herkesin tahmin edebileceği gibi iPhone on yedi serisi. Ancak burada yeni bir modelin daha gelmesi bekleniyor. Bu model ise iPhone on yedi Air olacak gibi. En azından söylentiler bu şekilde. Bu modelin adından da anlaşılabileceği gibi daha ince ve hafif bir model olacağı söylentileri var. Ayrıca tasarım olarak da şirketin yeni modellerde farklı bir çizgi izleyeceği de konuşuluyor. Bunun haricinde güncellenmiş yeni ürünlerin de gelmesi bekleniyor. Heyecanla bekliyoruz. Dronların en büyük sorunu sizin de bildiğiniz gibi şarj süreleri, en iyisi bile bir saat havada kalamıyor maalesef. Ancak bunu değiştirecek bir drone modeli geldi. A B D merkezi C-Fly Aviation Q on iki adlı drone modeliyle rekor kırmayı başardı. Model üç saat on bir dakika elli üç saniyelik uçuşuyla Guinness Dünya Rekoru'na girmeyi başardı. beş ile yirmi kilogram sınıfındaki elektrikli dronlar arasında en uzun uçuşu gerçekleştiren Q on iki saatte yüz altmış kilometre hıza ulaşabiliyor, dört buçuk kilogram yük taşıyabiliyor ve yüz elli kilometrelik menzil sunuyor. iki bin yirmi altıda satışa çıkması beklenen model drone dünyasında yeni bir dönüm noktası olarak görülüyor. Tekno Hayat izleyicileri bilirler. Geçen hafta sizlerle üç yüz altmış bir kamera modelini incelemiştik, paylaşmıştık. Farklı bir model daha geldi ve bu modelin ismi Insta üç yüz altmış Go Ultra oldu. Bu modelin en büyük farkı modüler olması. İstediğiniz zaman gövdesiyle, istediğiniz zaman gövdeden kamerayı çıkararak sadece kamerayı yanınıza alabiliyorsunuz. bir bölü bir nokta yirmi sekiz inçlik sensörle donatılan kamera dört K'da altmış F P S video, bin seksen p'de ise iki yüz kırk F P S çekim yapabiliyor.
elli üç gramlık gövdesiyle kıyafete veya şapkaya kolayca takılabiliyor. beş yüz miliamperlik bataryasıyla yetmiş dakika, Action Pod aksesuarı kullanıldığında ise yüz yetmiş dakikaya kadar kesintisiz kayıt yapabiliyor. elli megapiksel fotoğraf çekebilen model su geçirmiyor ve iki renk seçeneğiyle kullanıcılara sunuluyor. Aksiyon kameralarında yenilik hiç bitmiyor gerçekten ve biz de bunları takip etmeye devam ediyoruz. Türkiye'deki iletişim sektörünü yakından ilgilendiren bir gelişme geçen hafta yaşandı. Türk Telekom'un sabit hizmetler imtiyaz hakkı iki bin elli yılına kadar uzatıldı. Düzenlenen basın toplantısında konuşan Türk Telekom C E O'su Ümit Önal, iki bin elliye kadar Türkiye ekonomisine yirmi milyar dolar katkı sağlayacaklarını açıkladı. Ayrıca Ümit Önal, beş yüz altı bin kilometre fiber altyapı, otuz üç nokta sekiz milyon fiber hane kapsaması ve yüzde elli beş fiber bağlı L T E baz istasyonu oranıyla Türkiye'nin dijital omurgasını ördüklerini aktardı.
Bu sürecin ülkemizin, devletimizin ve şirketimizin menfaatleri çerçevesinde sonuçlanmış olmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Tekno Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Okullar açılıyor. Okulların açılması demek, ödevler demek, projeler demek ve tabii ki biz artık ödevlerimizi ve projelerimizi yaparken mutlaka teknolojiden yardım alıyoruz. Ve bu teknolojilerin başında tabii ki sizin de tahmin edebileceğiniz gibi yazıcılar geliyor. Tabii ki yazıcılar uzun yıllardan beri biz aslında evlerde kullanıyoruz ama baktığımızda teknolojinin gelişmesiyle birlikte yazıcılar da artık farklı bir noktaya gitmeye başladı. Yeni nesil akıllı özellikler gerçekten kendisini göstermeye başladı yazıcılarda. Ve biz de bu bölümde dedik ki acaba yazıcılardaki son teknolojiler neler? Bunları bir keşfedelim istedik. Yanımızda da aslında biraz önce bahsettiğim gibi yeni nesil bir yazıcı modeli bulunuyor. Epson'un L kırk üç altmış adındaki modeli. Bu model farklı özellikleri sayesinde dikkat çekici detaylara sahip ve biz de şimdi hemen bu modeldeki bu detayları sizlerle birlikte keşfedelim. Öncelikli olarak yazıcı demek eskiden olsa kartuş demekti, toner demekti ve bunların bitmesi gerçekten sizin işlerinizi aksatabilirdi. Çünkü bir yerden sipariş vereceksiniz, gelecek, sonra takacaksınız gibi bir süreç ama aynı zamanda tabii ki maliyetli bir süreç. Neredeyse bir yazıcı fiyatı kadar bu toner ve kartuşlara para ödüyordunuz. Şimdi aslında sistem değişti. Artık bu kartuşları doldurabiliyorsunuz. Evinizde kendiniz doldurabiliyorsunuz. Bir yere götürmenize veya bir yerden sipariş vermenize gerek kalmıyor. Nasıl olduğunu göstereceğim. Bu teknolojinin adı EcoTank adındaki teknoloji. Hemen yanımda şurada bir kapakçık var ve altta da aslında kartuşların doluluk oranlarını görebiliyorsunuz. Burada renklere göre farklı zaten seçenekler var. Doldurmak için şunu yapıyorsunuz. Hemen şu kapağı ileri doğru ittiriyorsunuz. Sonrasında şuradaki kapakçıkları açıyorsanız artık hangisi bitmişse onu tüpten doldurabiliyorsunuz. Yani şu yandaki tüpleri görüyorsunuzdur. Bu tüplerden doldurabiliyorsunuz. Yani evde kendi kendinize aslında operasyonunu yürütebileceğiniz bir özellikten bahsediyorum.
Sonrasında tabii ki bunları doldurmak aynı zamanda tasarruf demek. Hem zaman tasarrufu demek hem de tabii ki ekonomik yönden tasarruf demek. Paylaşılan bilgilere göre EcoTank teknolojili bir yazıcı aldığınızda yüzde doksana varan bir ekonomik anlamda tasarruf yapabiliyorsunuz ki bu da gerçekten önemli. Aynı zamanda tabii ki akıllı bir model, akıllı bir model olması şu anlama geliyor. Wi-Fi'ye bağlantısı var. Kendi uygulaması var akıllı telefonlar için, bilgisayarlar için. Dolayısıyla ikisinin arasında bir bağlantı kurabiliyorsunuz. Kablosuz olarak bütün çıkışlarınızı, çıktılarınızı alabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden özellikle bağlanması gerçekten kullanım kolaylığı da sunuyor. Kurulumu da oldukça kolay, onu da söyleyeyim bu arada. Sadece şunu yapıyorsunuz, uygulamayı indiriyorsunuz. Sonrasında aynı Wi-Fi ağına bağlandıktan sonra veya kendi bu cihazın Wi-Fi'ine bağlandıktan sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Aslında bu kadar basit. Ve sonrasında aslında şuradaki ekrandan da biraz bahsedeyim. Burada bir renkli ekranı var. Bu ekran sayesinde bütün işlemlerinizi burada e, görebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu tuşlar sayesinde bu cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Sadece yazıcı değil, aynı zamanda tarama özelliği de bulunuyor. Buradan eğer bir kimlik fotokopisi olursa veya bir belgeyi kopyalamak isterseniz işte o zaman yine buradan da bu kopyalama işlemini buradan yapabiliyorsunuz. Tarıyorsunuz, sonrasında yazıcı çıkartıyor. Kağıt girişi buradan. Kağıt girişi buradan demişken şunu söylemem lazım. Arkalı önlü baskı yapabiliyor. Gerçekten bu da aslında kağıt tasarrufu için önemli bir şey. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Bence bir çıkış alalım. Ben şu anda e, zaten uygulamamı indirdim. Burada benim dosyam da hazır. Bir görmek için bir dosya çıkışı alalım hemen sizle. Hemen şuradan kapağı açtık. E, belgem hazır. Şimdi hemen telefondan sadece yazdır tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi ışık da yanıp sönmeye başladı. Bu arada oldukça da hızlı. Çünkü üzerinde bir teknoloji var. O teknolojinin adı da Precision Core. Isısız soğuk baskı yapıyor. Bu yüzden ısınmasına gerek kalmıyor aslında bu yazıcının. Hemen hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi zaten çıkışlarınızı alabiliyorsunuz, çıktılarınızı alabiliyorsunuz. Şimdi bakın arkalı önlü yaptığını da göstereceğim. Yaklaşık kaç sayfam vardı? Hemen bakayım. on sayfam var. Yani aslında beş sayfa kullanacak. Son bir sayfa daha geldi ve bitti. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir modelden bahsediyoruz. Bir projenizi hızlı bir şekilde basabiliyorsunuz. Ee, bir de bence şöyle bir şey yapalım. Şimdi tabii ki ödevler de önemli. Dolayısıyla eğer biraz daha yaşı küçük bir çocuğunuz varsa ona bir belki boyama yaptırmak istiyorsunuz veya okuldan bir boyama ödevi verilmiş olabilir. Mesela öyle bir şey de deneyelim. Yine aynı şekilde hemen uygulamadan yazdıra bastım ve yazdırmaya şu anda onayladım. Işık yanmaya sönmeye başladı. Tamamen kablosuz.
Onu da göstereyim size. Bakın bir e, boyama sayfası olabilir. Yani çocuğunuza verip bunu boyatabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi aslında e, işler kolaylaştı. İsterseniz bilgisayarınıza bağlayın, isterseniz telefonunuzdan hızlı bir şekilde çıkış alın. Ama şunu söylemek istiyorum. Peki bu yazıcı kimler için? Bence e, uzaktan çalışanlar için de olabilir. Yani hem kişisel kullanım için evde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda hibrit çalışma biliyorsunuz çok moda. Hibrit çalışanlar için olabilir. Veya küçük bir işletmeniz vardır. Her zaman bir e, çıktı alma ihtiyacınız yoktur. O zaman yine bu tip bir yazıcıyı tercih edebilirsiniz. Yeni nesil yazıcılardaki özellikler bu şekilde. İşler biraz gerçekten akıllanmış, hızlanmış ve aynı zamanda tasarruf hale gelmiş. Bunu da söyledikten sonra şunu söyleyeceğim. Eğer yeni nesil yazıcılar elimize gelirse sizlerle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Koskoca bir yaz tatilini geride bıraktık. Anne babalar için artık daha zorlu bir döneme girdik diyebiliriz. Çünkü neden? Okullar açılıyor. Muhtemelen ebeveynleri şimdiden çocuğuna ödev yaptırma, ders çalıştırma stresi sarmıştır. Tabii bunun yanında çocuğunuza bir de yabancı dil öğretmek istiyorsunuzdur mutlaka. Bunun için de teknoloji tabii ki yardımımıza koşuyor. Online eğitim platformları artık hayatımızda. Pek çok farklı online eğitim platformu var. Online eğitim platformları sayesinde çocuğunuz kısa sürede engeller ve aksan farkı olmadan yurt dışındaki akranlarıyla akıcı bir şekilde konuşmaya başlayabiliyor. Ve bu platformlardan bir tanesini biz de açtık, üye olduk. Sizler için de bu platformu keşfedeceğiz. Bu platformun ismi Novakid. Bilmeyenler için hemen kısaca özetlemek istiyorum. dört ile on iki yaş arasındaki çocuklara Avrupa standartlarında online İngilizce eğitimi veren çevrim içi bir platform. Çocukların İngilizce öğreniminde ilgi çekici birebir ve grup dersleri ya da kendi kendine öğrenme araçları geliştirmiş bu platformda dersler yirmi beş dakika sürüyor. Bu da çocukların aslında dikkatini çekmek için bence ideal bir süre. Çünkü daha uzun süreler malumunuz ders süreleri uzadığı zaman çocuğunuzun ilgisi başka bir yöne kayabiliyor. Tabii ki bu platformda buna da dikkat edildiğini düşünüyorum ben. Ayrıca tabii ki şimdi online eğitim platformu denince benim aklıma gelen ilk kelimelerden bir tanesi kişiselleştirme. Bu platformda kişiselleştirme de mevcut durumda. Platformda ana dili İngilizce olan öğretmenler her çocuğun ihtiyacına, konuşma hızına, kişiliğine, motivasyonuna ya da ilgi alanlarına göre eğitimler hazırlıyor. Bunu da nasıl yapıyorlar? Merak uyandırmak için etkileyici hikayeler ve ders arayüzünü çizgi film gibi çekici hale getirmek için oyunlaştırma yöntemlerini kullanıyorlar ki şimdi online eğitim platformlarındaki en önemli başlıklardan bir tanesi kişiselleştirmeydi. Diğeri de e, nedir? Oyunlaştırmadır ve bu platformda oyunlaştırma öğeleri de yer alıyor. Tıpkı video oyunlarında olduğu gibi çocuklar yıldızlar ve ödüller topluyorlar ve bunları en sevdikleri karaktere harcayabiliyorlar ve işte bu sayede de aslında ne oluyor?
Öğrenmeyi oyunla pekiştiriyorlar. Tabii bu arada dersler ve ev ödevleri sadece İngilizce olarak yapılıyor. Bu da öğrencilerin daha hızlı sonuçlar elde etmelerine ve ana dil seviyesinde bir aksan kazanmalarına yardımcı olduğunu da sizlerle paylaşabilirim. Tabii şunu da sizlerle paylaşmam lazım. Öğretmen sadece İngilizce konuşsa bile bu yeterli mi? Değil. Çünkü öğretmenlerin kullandığı jestler de çok önemli, nesneler de çok önemli. Ve işte bu platformdaki öğretmenler de eğlenceli jestler ve nesneler de kullanıyor. Bu sayede öğrenciler de tabii ki dersi daha iyi bir şekilde anlayabiliyor. Dersleri ayrıca daha ilginç kılan şey ise tabii ki öğrenciler yeni kelimeler öğreniyor, gramerler öğreniyor ama tabii ki derslere de faydası olması lazım. Matematik, coğrafya ve astronomi gibi konularda aslında öğrenciler İngilizce çalışarak pratikte de İngilizceyi uygulayabiliyorlar. Bu da tabii ki öğrencilerin ufuklarını geliştiriyor. Biraz önce platformun oyunlaştırma yöntemlerini kullandığını sizlerle paylaşmıştık. İstatistikler de aslında çocukların oyun yoluyla öğrenmelerinin daha etkili olduğunu bize gösteriyor. Hatta bir rakam var elimizde. yüzde otuz dokuza kadar öğrenciler oyunlaştırma yöntemiyle daha etkili öğrenebiliyor. Ve oyun dünyası da gerçekten sihirli bir evrende geçiyor bu platformda. Mini oyunlar ve animasyonlar var. Öğrenciler bu sayede hayal güçlerini harekete geçirebiliyorlar. Çocuk dostu bir arayüzü var zaten bu platformda ve çocuklar da kendi evrenlerinin kahramanı olabiliyorlar. Ayrıca hikaye tabanlı bir müfredat da mevcut. Animasyonlu çizgi roman hikayeleri var. Bu da çocukların öğrenme motivasyonunu arttırıyor. Her ders ilgi çekici bir kitaptaki bir hikayeye dayanıyor. Çocuklar ödevlerini tamamlayarak eğlenceli karakterlerin sihirli dünyalarında dolaşabiliyor. Bu arada şunu da paylaşmam lazım. Genel olarak dört ile on iki yaş arası çocuklar için dersler sunduğunu zaten söylemiştik. Ama tabii daha ileri düzeyde olan öğrenciler de yine özel kurslardan yararlanabiliyor. Mesela ana dili İngilizce olan öğretmenler tarafından yine yönetilen grup tartışmaları, rol canlandırmaları, münazaralar yine bu platformda mevcut. Öğrenciler konuşma becerilerini ve özgüvenlerini, hatta yaratıcılıklarını geliştirebiliyor. Novakid'de ayrıca sanal kaşif kursuyla çocuğunuz dünyanın en ilginç yerlerini sanal olarak ziyaret edebiliyor. Her ders eski ve modern yerlerin üç yüz altmış derece sanal görüntülerini içeriyor. Çocuğunuz öğretmenle birlikte seyahat ederek yeni yerleri ve hatta tarihi keşfediyor. Ve bu da aslında dikkat çekici bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada bu platformda sadece birebir dersler değil, grup dersleri de mevcut. dört ila altı kişilik arasındaki uluslararası gruplarla yapılan kırk dakikalık grup konuşması oturumları da yine çocuğunuzun konuşma becerini geliştirebiliyor. Çocuğunuz derslere herhangi bir cihazdan bağlanabiliyor. Yani ister bilgisayar olsun, tablet olsun, akıllı telefon olsun, her an her yerden eğitimine devam edebiliyor. Tabii ki ebeveynler de e, ne yapıyor? Hesapları üzerinden çocuklarının ilerlemesini rahatlıkla takip edebiliyor.
Platform bu arada ders kayıtlarını ebeveynlerle paylaşıyor, öğretmenlerin geri bildirimlerini sunuyor. Çocuğunuzu nasıl motive edebileceğiniz konusunda da yine ipuçlarını sizlerle paylaşıyor. Ayrıca tüm öğrenciler kendi kendilerine pratik yapabilecekleri etkileşimli materyallere ve videolara sınırsız bir şekilde erişim hakkına da sahip oluyor. Kısacası şunu söylemek istiyorum. Çocuklar eğlenerek öğreniyor. Siz de gelişimlerini yakından takip edebiliyorsunuz. Benim aklımdan şu geçti biliyor musunuz? Keşke bizim dönemimizde böyle platformlar olsaydı. Bizde böyle bir şey yoktu. Yani biz kendi kendimize sayfaları çevirerek kendi çapımızda öğrenmeye çalışıyorduk. Ama tabii iş artık bambaşka bir yere gitti. Yani istedikleri yerden, istedikleri zaman dünyanın öbür ucundaki kendi aksanıyla konuşan hocasıyla İngilizce eğitimler yapıyor. Gerçekten harika bir şey. Ve biz de bu bölümde sizlerle birlikte böyle bir platformu keşfettik. Yeni dönemde yeni nesil teknolojiler hayata geçerse ve yeni platformlar ortaya çıkarsa sizlerle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Teknolojinin her gün değişip gelişmesi tüketici talepleri ve tercihlerinin evrilmesine yol açıyor. Peki bu dinamik ortamda öne çıkan trendler neler? Müşteriler neler arıyor? Teknoloji firmaları bu taleplere nasıl yanıt veriyor? Tüm bu soruların cevabını İtopya kurucusu Yılmaz Çiçek'ten aldık. Yılmaz Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yılmaz Bey, gerçekten çok dinamik bir sektör içinde bulunuyoruz. Şimdi sektöre baktığımızda, teknoloji sektörüne baktığımızda her an, her hafta, her ay artık aklınıza ne geliyorsa sürekli bir yeni ürün çıkıyor. Hız ihtiyacı sürekli artıyor. Kapasite ihtiyacı sürekli artıyor. Dolayısıyla dinamik bir sektörden bahsediyoruz. Yani bilgisayar bileşenleri konusunda özellikle başka bir dinamiklik var. Acaba bu dinamizm sektöre nasıl yansıyor? Türkiye'deki kullanıcılara nasıl yansıyor? Size nasıl yansıyor? Biraz bahseder misiniz bize?
Tabii. Teknolojik ürünler, özellikle bilgisayar ve bilgisayar bileşenlerinde inovasyon çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bununla birlikte e, ekran kartlarından işlemcilere, aynı şekilde monitör ve depolama ürünlerine sürekli şekilde bir teknolojik ilerleme mevcut. Tüketiciler de bu ürünlere en hızlı şekilde ulaşmak istiyorlar. Bu ürünlere talep gösteriyorlar. Biz İtopya olarak bu ürünleri lansmanla birlikte ya da tanıtımları yapıldığı andan itibaren mağazalarımıza, web sitemize koyup e, tüketicilere ulaştırmaya çalışıyoruz.
Tabii Yılmaz Bey, şimdi bilgisayar bileşenleri denince akla pek çok farklı ürün geliyor. Yani klavyesinden işlemcisine, ekran kartından monitörüne kadar say say bitmez bence bu ürünler. Peki acaba Türkiye'deki kullanıcılar ve meraklılar daha sık hangi ürünleri değiştiriyor, hangi ürünleri satın alıyor?
Tabii ki bu ürünlerin çevre birimlerini çok sık değiştirmek istiyorlar. Monitörler, özellikle kulaklık, klavye, mouse'lar bu ürünlerde en yeni teknolojileri çok hızlı bir şekilde takip edip değiştirip konfor alanlarını arttırmak istiyorlar. Bilgisayar tarafında da ekran kartı ya da işlemci upgrade etmek istiyorlar.
Peki siz bu dinamizme acaba nasıl adapte oluyorsunuz? Yani ben onu da merak ediyorum. Çünkü bu kadar fazla ürün geliyor, geçiyor. Ee, siz de buna adapte olmak zorundasınız. Acaba nasıl oluyorsunuz adapte?
Tabii ki bununla birlikte biz bu dinamizmde geri kalmamak adına bir kere tedarik zincirleriyle çok güçlü bir bağımız var. Bunun dışında yine ürün yönetiminde sürekli kendimizi güncellemeye çalışıyoruz. Aynı şekilde sektörün ihtiyacı olan müşteriden ya da tüketiciden gelen talepler doğrultusunda bu yenilikleri takip etmeye çalışıyoruz. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde zaten bu dinamizme çok rahat bir şekilde ayak uydurabiliyoruz.
Şimdi Yılmaz Bey, hem sizde hem de sektörde gördüğüm bir trend var. O da mağazacılık anlayışının aslında değiştiği. Yani bir yanda fiziksel mağazacılık var, diğer yanda online mağazacılık, yani e-ticaret var. Ve bu ikisinin çok iyi bir şekilde entegre olması gerekiyor. Acaba siz şimdi dinamik sektörden bahsediyoruz. Bu dinamik sektörde bu iki farklı mağazacılığı nasıl entegre ediyorsunuz birbirine?
Biz kurulduğumuz günden bu yana aslında hibrit bir yapıdayız. Çok iyi bir e-ticaret platformumuz var. Bununla birlikte bu e-ticaret platformunu destekleyen dört tane fiziksel mağazamız var. Bunun nedeni tüketicilerin hala büyük bir kısmı bu ürünleri fiziksel bir şekilde temas etmek istiyorlar ya da e, direkt satın almak istiyorlar. Bununla birlikte yine bizim e-ticaret sitemiz üzerinden sipariş verip diledikleri mağazamızdan ürünleri teslim alabiliyorlar. Bu hibrit yapı aslında satışı destekleyen bir organizasyona dönüşmüş durumda bizimle birlikte. Mağazacılık hem güveni arttırıyor hem de tüketicinin bize ulaşmasını daha kolay hale getiriyor. Bu anlamda kurulduğumuz günden bu yana bu altyapıya sahip olduğumuz için açıkçası çok da zorlanmıyoruz bunu yönetirken.
Yılmaz Bey, anladığım kadarıyla hibrit bir yapıda hem e-ticarette hem de fiziksel mağazacılıkta önemli işler yapıyorsunuz. Ancak müşteriler de başka bir şey arıyor. Yani aslında müşterilere bir espri sunmanız gerekiyor. Bir artı değer sunmanız gerekiyor. Acaba müşteri deneyimini nasıl iyileştiriyorsunuz? Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Genelde müşteri deneyimini satış anında sunmaya çalışıyor birçok firma ama biz hem satış öncesi hem satış anı hem de satış sonrasında müşteriye farklı deneyimler sunmaya çalışıyoruz ve bunu başardığımızı düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi satış öncesi ki az önce bahsettik, en yeni ürünlerin en hızlı şekilde mağazalarımızda ve web sitemizde olması. Bir diğeri satış anıydı. Bunun içinde zaten mağazalarımızda gerekse web sitemizde tüketiciyi doğru yönlendirecek gerek satış danışmanlarımız gerekse web sitemizde satışa yardımcı olacak modüllerimiz mevcut. Bir diğeri de satış sonrası.
Evet, o da çok önemli.
Evet, tüketici bizden satın almış olduğu ürünü bir problem yaşadığında istediği mağazamıza getirebilir. Bununla alakalı yine kendisine yardımcı olacak arkadaşlarımız var. Ee, yardımcı olmaktan kasıt şudur. Biz yetkili servis değiliz.
Hı hı.
Ama bu ürünleri yetkili distribütörlerden aldığımız için bu ürünleri yetkili servise göndererek tüketicilere aslında yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Yani tüketicinin servisle uğraşma sürecini biz kendi üzerimize alıyoruz ve bu hizmeti de mevcut tüm mağazalarımızda veriyoruz. Zaten e-ticaret sitemizde bunu vermek zorundayız. Aynı zamanda bunu fiziksel mağazalarımızda da yapıyoruz.
Yani aslında arızalı parçalar konusunda siz bir organizatörlük yapıyorsunuz.
Evet.
E, köprü kuruyorsunuz aslında anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Yani siz servise gidip servis süreçleriyle uğraşmıyorsunuz. Bizden satın aldığınız için bizim istediğiniz mağazamıza getirip müşteri hizmetlerimize ürününüzü teslim ediyorsunuz. O anda eğer müşteri hizmetlerimiz sizden dolayı ya da ürünün basit bir hatasından dolayı bir problem varsa çözebiliyorsa bunu çözmeye çalışıyor. Hı hı. Çözemiyorsa zaten bir servis olmadığımız için bunu yetkili servise göndermek zorundayız. Sizin adınıza biz bu ürünleri servise gönderiyoruz ve sonraki süreci de sizin adınıza yine takip ediyor oluyoruz.
Tabii ki bu da aslında işi kolaylaştırıyor.
Tabii ki.
O yüzden de önemli bir şey olarak karşımıza çıktı. Bizlerle paylaştığınız çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca programa da konuk oldunuz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın. Yeni nesil teknolojileri keşfetmeye Çin'den devam ediyoruz.
Çin'in Tiangong Uzay İstasyonu üçüncü Shenzhou yirmi uzay yürüyüşünden yeni yüksek çözünürlüklü görüntüler paylaştı. Görüntülerde yörüngeden dünyanın bulut manzaraları ve kıyı şeritleri dikkat çekiyor. Astronotun uzay giysisine monte edilmiş bir kamera, kapaktan dünya yüzeyinde süzülen sonsuz bulut denizini kaydetti. Wentian laboratuvar modülünün dışındaki bir robot koluna sabitlenmiş başka bir kamera ise kıtaların okyanusla buluştuğu manzarayı ortaya koydu. Shenzhou yirmi taykonotları bu yıl yirmi beş Nisan'da Tiangong Uzay İstasyonu'na giriş yaptı ve şimdi uzay uçuşlarının yarısını tamamlamış bulunuyorlar.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi mutlaka sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Aynı zamanda Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz o zaman sizleri Tekno Hayat'ın YouTube kanalına davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.